Herkese merhaba. Bu videomda sizlere sadece siteyi açık tutarak internet üzerinden para kazanabileceğiniz bir site göstereceğim arkadaşlar. Sitemize geçmeden önce YouTube kanalımıza da bir göz atmayı unutmayın. Kanalımızda birçok içerik mevcut. Buradan eğer hoşunuza gidecek bir video varsa buradan izleyebilirsiniz. İsterseniz lafı uzatmadan para kazanma sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, para kazanma sitesine geldik. Sitenin linki abonekazan.net. Sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siteye geldikten sonra aşağı kaydırıp kayıt ol butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan siteye kayıt oluyorsunuz. Herhangi bir telefon numarası vesaire istemiyor. Kayıt oluyorsunuz. Ardından buradan giriş yap butonuna tıklıyorsunuz ve buradan siteye giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siteye giriş yaptık ve böyle bir ekrana geldik. Benim jeton sayımı görüyorsunuz. 50.000 jetonum var arkadaşlar. Size nasıl bu kadar çok jeton yapabilirsiniz onu da göstereceğim. Sitenin Telegram kanallarına katılmayı unutmayın arkadaşlar. Burada katılma butonları var. Hemen tıklayıp katılın. Duyurular, kuponlar vesaire oradan yapılıyor. O yüzden oraya katılmayı unutmayın. Öncelikle jeton kazanmamız lazım. Şöyle sol tarafta jeton kazan var arkadaşlar. Basıyorum ona. Görevler yapabilirsiniz. Linkler geçebilirsiniz. YouTube otomatik video var. Videolar izleyebilirsiniz. Videolar beğenerek jeton kazanabilirsiniz vesaire vesaire. Bugün videomuzun konsepti olan YouTube otomatik videoyu göstereceğim. Tıklıyorum. Şöyle trafik değişimini başlat tuşu çıkıyor arkadaşlar. Trafik değişimini başlat diyorum. Böyle YouTube videosu çıkıyor arkadaşlar. Bunu bir kere oynat butona bastıktan sonra tamamdır. Bu sürekli videoları izleyecek. Videoları arka planda değiştirecek ve bize sürekli jeton kazandıracak arkadaşlar. Her videodan 75 jeton kazanıyoruz. Şöyle 200 saniye olduktan sonra jetonumuzu verecek arkadaşlar. Onun dışında normal YouTube videoları izleyerek de jeton kazanabiliyorsunuz. 180 saniye video izleyerek 99 jeton kazanabiliyorsunuz. İşte ne bileyim, videolar beğenerek de gene jetonlar kazanabiliyorsunuz. Burada birçok etkinlik mevcut arkadaşlar. Bunlardan dilediğiniz gibi jetonlar kazanabilirsiniz. Veya siteye referans getirerek de jeton kazanabiliyorsunuz. Hemen onu göstereyim. Referans sistemi sayfasından. Burada referans linkiniz bulunuyor. Bunu arkadaşlarınızla paylaşırsınız. Onlar da siteye kayıt olur. Görev yaparlar. Onların yaptığı görevlerden de ekstra jetonlar kazanıyorsunuz gördüğünüz gibi. Ve onların bakiye yüklemelerinden vesaire de kazanıyorsunuz. Onun dışında günlük bonuslar var arkadaşlar. Günlük bonuslarla gene jetonlar kazanabiliyorsunuz. Bir de kupon kullan var arkadaşlar. Bu sayfadan da kupon kullanarak jeton kazanabileceksiniz. Açıklama kısmında size bir kupon vereceğim. Onu buraya yazıp gönder diyerek siz de bedava jeton kazanabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında çekilişe katılabilirsiniz. Burada yine çekilişe katılarak da jeton kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Çekiliş kazandığınızda 110.000 jeton kazanıyorsunuz. Her şeyi yaptık, jetonlarımızı kazandık. Sonra jetonu bakiyeye dönüştür diyoruz. Burada jetonların nakite çevirme ekranı geliyor karşımıza arkadaşlar. 8000 jeton 1 TL yapıyor. Buraya kaç tane dönüştürmek istediğinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. 50.000 tanesi için 6 TL 25 kuruş yapıyormuş mesela. Dönüştür diyorum.
Dönüştürüldü arkadaşlar. Ardından hemen buradan para çek diyoruz. Ve buraya geliyoruz. Yani minimum 10 TL para çekme limiti arkadaşlar. Papara numarası veya IBAN numaranızı buraya giriyorsunuz. Buradan bankayı seçiyorsunuz. Papara numarası girdiyseniz Papara'yı, yoksa diğer bankaları seçiyorsunuz ve gönder diyorsunuz. Çekim talebiniz alınıyor arkadaşlar. Ödemeleriniz 2 gün içerisinde yapılıyor ve şartlar var. Minimum 10 TL çekim yapabiliyorsunuz. Bir de en az 100 etkinlik yapmış olmanız gerekiyor. Zaten siz otomatik videoya bıraktığınızda o kendi kendine etkinlik sayınızı arttıracak arkadaşlar. O şekilde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Videoyu ben size aşağıdan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.